Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün internetten online olarak digiturk aboneliğinizi nasıl iptal edebilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım sizlere. İptal ettirmenin en kolay yollarından bir tanesi E-Devlet sisteminden geçiyor. E-Devlet sistemi üzerinden çok kolay bir şekilde iptal edebilirsiniz. Yalnız yani ben internet bankacılığı sisteminden E-Devlet'e giriş yaptım. Çünkü normal bir şekilde E-Devlet'e giriş yaparsanız Digiturk'ü iptal ettirmek için sizden ek bazı bilgiler isteyebilir. İşte e-imza gibi bilgilerinizin tanımlı olmasını isteyebilir. Bunları yapmamak için herhangi bir internet bankacılığınız var ise internet bankacılığından E-Devlet sistemine giriş yaparsanız bu gibi ek sorunlarla karşı karşıya kalmazsınız. E-Devlet sistemine giriş yaptıktan sonra karşımıza çıkan arama bölümüne digiturk yazdığımız zaman zaten burada hemen görmüş olduğunuz gibi abonelik borç alacak sorgulama, bunun hemen altında da abonelik fesih başvurusu yazıyor Digiturk'ün. Buraya tıkladığımız zaman şu an benim herhangi bir aboneliğim olmadığı için tabii ki burada gözükmüyor. Eğer sizin digiturk aboneliğiniz var ise buradaki sayfada abonelik bilgileriniz çıkacaktır ve daha sonra buradaki kutucuklar çıkıyor yan taraflarında. Kutucuğu işaretledikten sonra yeni fesih başvurusu demeniz lazım tabii ki ilk önce. Daha sonra kutucuğu işaretleyerek digiturk aboneliğinizi çok rahat bir şekilde iptal edebilirsiniz. Hani bu şekilde müşteri hizmetleriyle de uğraşmanıza gerek kalmıyor. E-Devlet üzerinden başvuru yaptığınız için çok kolay, çok daha hızlı bir şekilde sistem ilerliyor. Müşteri hizmetlerinin size geri dönüp işte aboneliğinizi iptal ettirmeyin, şu gibi şu gibi nedenlerden dolayı hani sizleri tekrar caydırmaya çalışmıyorlar. Aboneliğinizi çok daha kolay bir şekilde, çok daha hızlı bir şekilde fesih işlemlerinizi, yani iptal işlemlerini buradan yapabilirsiniz. Daha sonra sizlere işte kutuyu teslim edeceğiniz yer gibi bilgiler de cep telefonunuza mesaj vasıtasıyla gelecektir. Onları teslim ettiğiniz zaman bütün abonelik işlemleriniz bitiyor arkadaşlar. Yani iptal işlemleriniz bitiyor. Evet, digiturk abonelik fesih başvurusu ile ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.